E, selamlar Shadow'lar. Bugün sizlerle birlikte Project Playtime oynuyorum ve yine yanımda Ahmet var. Güzel. İlk kez Project Playtime oynayacağım bu arada arkadaşlar.
Selamlar.
Ha, hiç Poppy, hayatımda hiç Poppy Playtime'da oynamadım. Project Playtime'da ama biraz biliyorum çünkü Taner ve abim falan oynamıştı.
Ben öğretirim.
Evet. Üç kişi inşallah bir, bir kişi daha gelirse hazır olalım bence.
Benim deneyimim var. O adam başlattı bile. Çınar, yaratık olursan var ya üç seçeneğim var.
Ha. Oo, yaratık olmadı.
Ne çıktı sana? Ulan adam killer çıktı ya. Hadi ilk görevin Çınar, iki kişi rahat alırsın.
Nasıl yapıyoruz?
Zaten ben pingimden geberiyorum.
Ben tamam. Caps ha? Caps bir şey işe yaramıyor.
Evet, ya. Gibi gibi alın için. <laughs> Hadi bakayım. Ne ara çığlık attın ya. Bir dakika, sen katil değil misin?
Hayır.
Aa, adam e, adamın sahibi şey o zaman. Server'ın sahibi katil.
Hı hı. Ben nasıl oynayacağım hala anlamadım bu arada.
Çınar çok dikkatli ol. Dolaba şey gibi dolaba saklanma falan filan da var.
Dolap mı var oğlum, ben dolap göremiyorum. Amacımız ne şu an? Ben hala yapamadım hiçbir şey. Alo Ahmet.
Amacı kaç. Geliyor. Hayır, ısırdı.
Aa.
Hayır.
Aa, canlandırabiliyor muyuz?
Çınar beni kurtarman lazım. Beni kurtarabiliyor. Üç hakkım daha var.
Nerede lan, göremiyorum.
Senin yakınlarında gelmiyor. Geliyor adam geliyor.
Lan.
Az önce geçtiğin yerdeydi.
Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Lan.
Hadi tekrar kalkmama üç, iki, bir, sıfır. Kaç.
Abi ben nasıl yapacağım bu arada ya? Ne yapacağım ben hala anlamadım. Kollarımı ne yapıyorum ben?
Şey, etrafta böyle büyük makineler var. Onların sağ tarafında bir buton var. Onlara elinle tutacaksın. Ee, mini game'leri halledeceksin.
Büyük makineler. Nasıl bir şey lan? Bakacağım ben.
Ha, lan burada. Pardon lan. Petini koymuş şuraya.
Seni geliyorum. Gel kanka bak göstereceğim şimdi sana. Çınar.
Ha.
Alttayım.
Bekle geliyorum.
Gel. Çınar.
Ha.
Heh. Gel gel bak şurada makine var ya.
Nerede?
Buna sağ klik atıyorsun kanka. Şimdi buradaki mini game'i ben yapıyorum. Sen de şu karşı taraftakini yap.
Yapılmıyor.
Başka biri mi var? Sen Huggy Wuggy'ye dikkat et.
Lan.
Yaptım.
Lan hadi hadi gelmiş.
Aç.
Ya hayır ya.
Tamam kurtarırım ben seni. Bir şekilde. Seni bıraktı mı? Yok bırakmamış. Kanaliza- kanalizasyonu atacak. Çok dikkatli ol. Kanalizasyonu atarsa o da küçük Huggy Wuggy'lerle işin zor. Chapter ikideki şey gibi. Bölüm gibi. Vaka, Vaka Wuggy var ya o, o şey o sahne.
Kaçtım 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 kaçtım.
Bu adam da şey kanalizasyon atmayı bilmiyor. Ha, buralardan atlayamıyoruz. Evet kanka ben senden çok uzaktayım. Yani kolay gelsin Huggy Wuggy var.
Kurtuldum kurtuldum. Kurtuldum.
Mini Huggy Wuggy'lere dikkat et. Onlar alarm ötüyor yani bildiğin. Kuş gibi ötüyor.
Biliyorum biliyorum.
Sen mi koşuyorsun öküz gibi?
Evet.
Hayda. Niye girmedi bu delik?
Saklandım ben saklandım hani.
Nefesini tutma diye bir şey var. Dikkat et.
Yakınlarda herhalde. Nereye gidelim? Çıkar gördüm.
Tamam. İlk makinesini ettim. Makine var. Aa, puzzle.
Nerede lan bu Huggy?
Oh burada. Oh.
Çınar topukla. Bakayım, aha aktif ettim galiba.
Dolaba girdim. Dolaba girdim, dolaba girdim.
Tamam. Nefesini tut. Dolabı kırabilir. Bu ne? Lan. Abi.
Lan. Sana gelmiş.
Neden ya?
İyi misin? Dur dur.
Bana gelme. Şu an gelme. Şu an gelme. Şu an uzak dur.
Tamam tamam tamam.
Kanalizasyona atarsa yardıma gel.
Bu adam herhalde benim gibi yeni başlamış ya. Burada küçük Huggy Wuggy var.
Hayır attı. Hayır atacak. Hayır. At, atmaya çalışıyor beni. Hayır. Kurtarman gerek artık.
Nerede?
Beni kurtarman gerek. Yoksa yem olacağım.
Neredesin? Ay burada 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 burada.
Revive diye bir şey yazıyor. Bak.
Bekle, arkasındayım şu an.
Hayır. Sonsuz cehennem.
Beni gördü, beni gördü, beni gördü.
Sonsuz cehennem. Hayır.
Hayır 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 arkadaşlar. Aa! Oh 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 parkur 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 parkur.
Seni de atarsa var ya oyun bitti.
Yapabilirim. Abi adamla sonsuza kadar burada yaşıyoruz.
Çınar beni kurtarman gerek. Sonsuz cehennem hiç sevmiyorum.
Neredesin lan?
Bak. Lan benim bir işaret var kanka. Bir işaret görmüyor musun? Ya al işte.
Hayır! Son anda yapacaktım.
Ha.
Son anda yapacaktım abi, buradaydı. E geber.
Basılı tutuyordun değil mi? Hmm. Mec maalesef. Biraz daha hızlı yetişebilseydim belki kurtarırdın ama maalesef hayır. yedi dakikamız var bu arada, süre var. Süreye karşı. Aa bak o makine. O makineyi yap. La o makineyi yap.
Hı.
Oyuncak parçalarını alma, koymamız lazım. Sağ klik ile bir bak. Bir tane el işareti yok mu? Hani makinenin sağ tarafında. Bak makinenin üstünde bir tane buton var.
Nerede?
Sağ tarafında hemen. O değil, o değil, o çark değil. Sağ tarafında mavi büyük bir. Ha. Basılı tutacağım. Hiçbir şey bırakma onu. Tıkla hadi tıkla.
Lan?
La oğlum tıklasana. Lan diğer elinde tıklayacaksın Çınar.
Oh! Hayır ya.
Geldi.
Yakaladı beni de.
Evet, oyun bitti.
Ne yapalım, tekrar mı?
Az kişi olunca böyle zor oluyor.
Tekrar mı?
Başka bir server'a gidelim mi?
Tamam. Başka server ki.
Hadi be kardeşim be. Hızlı yüklen be. Ha.
Böyle şey var ha Çınar. Böyle para falan topluyorsun şey gibi. Sezon ödülü gibi böyle şey kostümler falan var.
Oğlum niye bu kadar çok kasıyor lan?
Eldivenler var.
Sen neredesin?
Senin, seninki de mi kasıyor?
Evet. Sen çıktın mı bu arada serverdan?
Ben çıktım oyundan. Server'dan çıktım. Server'dan çıktım.
Niyeyse çok kasıyor lan. Dur bir bekle. Abi ben serverdan da çıktım.
Sende de mi öyle? Grafikleri düşür o zaman Çınar.
Bekle aga. Tamam, server list. Hangisine gidelim?
Yani beş altı gibi civarda olanlara girin. Yani beş kişi olması lazım.
Revis, Revis Game var.
beş ya da
Revis Game. Revis Game.
beş ya da dört. Bir dakika ben de server ekranını açayım.
Aga Revis Game. Revis Game. Revis Game var.
Revis Game.
Revis Game. Gördün mü?
Gir. Gir.
Gir. Gir, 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 gir.
Benim gir, girebildim. Koş. Ama başka harita ha.
Lan.
Fabrikada değil. Bu sefer bambaşka bir yer.
Çok yavaş gidiyor. Çok yavaş gidiyor. Heh, geldim. Neredesin? Neredesin lan?
Ben de birazdan gelirim. Yavaş geliyorum yani Çınar. Hani yavaş gelmek.
Kaç kişiyiz lan? Altı kişiyiz oğlum. Sadece bir kişi kalmış. Koş hemen gel. Geldin mi? Yes yes. Son anda yetiştim. Son anda yetiştim.
S W D D.
Buradayım, arkandayım.
Bak böyle kostümler var ha. Bak böyle kostümler var. Tamam Çınar artık adamın dikkati daha çok dağılacak.
Aa bu ne? Bir dakika.
Adamın dikkati daha çok ca- dağılacak. Neden biliyor musun? Daha fazla adam var. Ve kurtulma şansın çok fazla ama harita çok farklı.
Abi çok lag var. Çok lag var. Çok lag var bende.
Ha buradan gel. Ulan ben şimdiki lagıma şükrediyorum. Azıcık kasıyor.
Çok lag var lan oğlum.
Mami Longlegs mi? Hadi ama dostum. Ya eee sıçacağım bacağına bunun ya. Ha iyi. Ş- Jeneratörleri kapattı az önce. Hadi Çınar hadi.
Ne yapmak lazım şimdi? Lan Mommy Long Legs.
Kaç, bu da bu şey de hep beni buluyor. Neden bütün katiller beni aramak istiyor? Ya da yakalamak. Aa, hayır.
Lan koşmakta iyi biri olan gelsin. <laughs> Ya hayır. Çınar senden uzakta kanka. Siz halledin oyuncakları. Beni şey yine sonsuz döngüye atacak. Hiç sevmiyorum. Hadi kurtulacağım, hadi beş dört üç, ay sıçayım bacağını. Çınar koş kanka. Koş beni al.
Neredesin? Lan bu burada.
Lan revive diye bir şey var kör.
Lan bu burada. Kaç. Kaç. Burada. Bekle aga geliyorum.
O birini daha attı.
Oh!
Adam usta katil. Aa yeah, biri beni kurtardı.
Lan. Aga be.
Lan a- içeride biri daha var. Ka- kaçamadım o. Venom'u da kurtarsaydınız ya. Tamam bizimkiler buraya geliyor.
Ay çok kasıyor, bu ne? Niye bu kadar çok kasıyor?
Bilmiyorum Çınar.
Beni kurtarın. Yes, helal. Helal, kim kurtardı beni? Sağ ol adam. Sağ ol adam. Adam çok sağ ol. Sağ ol sana geberecektim burada. Ağzına sıçacaktım vallahi.
Bu hız oyununu da hiç sevmedim. Çok hızlı olman lazım. Heh yaptım. yirmi T L kazandım. E makine niye açılmadı? Kapakları açılmadı. Bütün makineleri mi açacağız? Bütün makineleri aktifleştirmemiz lazım.
Koş kral koş koş.
Oo yavaş kardeşim.
Bu ara herkes şu an ben canlandırmaya çalışıyor la.
Çınar sen Çınar sen neredesin kanka? Seni bulamıyorum.
Ama ben neredeyim ben de bilmiyorum. Vallahi şu an zorlamış şeylerin familyası.
Yani kanalizasyon bir tane lağımın içindesin ama hangi lağımın içinde?
Abi şu an zorlamış şeylerin familyası.
Kanalizasyonun içindesin. Bakalım. Seni bulmam lazım. Seni çıkarıyor biri.
Oğlum Buradayım zaten lan. Arkandayım oğlum, görmüyor musun?
Yani iyi. Gel şu makineyi halledelim.
Nerede? Görmüyorum ben, çok parlaklık çok az lan. Ha, atlamıyorum lan. Geliyorum.
Hadi bir tane, iki tane oyuncak kalmış. Ondan sonra kaçacağız. İki oyuncak parçası.
Yes, yes, yes.
Hayır. Jeneratörü patlattı.
Kaç, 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 kaç.
Ulan bu niye benim götümü kovalıyor?
Hayır, sana mı geldi? Bekle, kurtaracağım seni.
Aga koşma tuşu ne? Biri Allah aşkına söyleyebilir mi?
Kurtaracağım seni, bekle. Aa bak burada başka jeneratör var. Bekle şu jeneratörü yapayım.
Jeneratörü aktifleştir.
Burada.
Aa aga.
Hayır, öldüm mü? Hayır ya. Abi adamın dibindeydi bu arada.
Venom da gitmiş. Anasını satayım. Ya canavar oluyorum. Herkes pro çıkıyor. Canavar olmuyorum. Canavar pro çıkıyor. Ya ben mi hızlı koşamıyorum yoksa karakterin koşma hızı bu kadar mı?
Lan burada. Hayır, kaç.
Pınar sen, sen de mi boşluktasın kanka?
Ya abi. Hoppa.
Tamam koş.
Hoppa.
Koş.
Hayır ya. Koydum onu.
Fake atamadı. Daha bulması lazım. Ha, buldu. Evet. İyi eğlenceler Çınar.
Çok yaklaşıyor. Niye o kadar çok lag var?
Lan şu solda solda arkanda. Lan fırlayacak sana.
Abi çok lag var ya.
Çınar fırlıyor ha, oh be.
Yapamıyorum ki.
Bakayım birisini kurtarmaya geliyor mu? Yok, ikisi de gelmiyor.
Hayır. Ne? Aga be ya. Abi çok lag var, yapamıyorum ki.
Biri daha yakalandı. Sadece Revi kaldı. Sen de mi geberdin Çınar ha?
Evet. O adam pro bu arada.
O zaman sadece adam akıllı yaşayan Revi kaldı.
Exe pro. Exe yapabiliyor bu arada. Exe de pro bu arada.
Adam bayağı oynamış ha oyunu.
Evet. Lan can yapamadım.
Adam çok oynamış oyunu. Baksana. Sen kapıyı kapatabiliyor. Bu çok iyi bir şey. Özellik. Yani biz de yapabiliyoruz. Ama yani hem götünü kurtarmaya çalışırken hem kaçarken yani
Türkçe bu arada.
son bir parça kaldı.
Exe. Abi adam iyi vardı. Adam da iyi oynuyor. Uf uf. Oha lan.
Ç- Çınar söyleyeyim. Yani katil olurken en iyi Mommy Long Legs. Neden biliyor musun? Ee, bir özelliği var. Yani senin nerede olduğunu görebilir. İkinci özelliği ise duvarda asılı kalabiliyor.
Şey ne yapıyor peki? Bir tane vardı ya. Hani chapter üç için.
Boxy Boo mu?
Evet.
Onu hiç bilmiyorum. Hiç denemedim. Bak geliyor ha. Ayak seslerini duyuyor mu Mommy Long Legs'in?
Ben de.
Geldi.
Oha lan.
Oho baydırma. Öyle şeyler de var kanka.
Adam çekirge modunu açtı.
Kurbağa oldu. Spider-Man hatta.
Hopla yine çekirge.
Abi adam kaç yıldır oynuyorsa artık.
Yıl demeyelim de ay.
He. Zaten oyun çıkalı bir zaten oyun, oyun çıkalı zaten kaç ay oldu?
Ha, son parça. Şunu at makineye de kurtulalım ya.
dört altı ay değil mi? Oyun çıkalı altı ay oldu.
Onun gibi bir şey.
Adam çıktığından beri oynuyor herhalde oynayabilirsin.
Ama çıkalı. Hocam siz de çekirge gibi zıplamayın. Koyun şu kutuyu da gidelim artık. Pa- oyuncak parçasını Saba- sabotaj etse hiçbir şey değişmez. Adamda özellik mi var ya? Jeneratörü tekrar mı tamir ediyor otomatik? Normalde jeneratör lazım.
Abi adam iyi oynuyor bu arada. Adam da yani maşallah. Bu arada arkadaşlar video yirmi üç dakika olmuş.
O yeşil tüpler kendimizi daha hızlı çekmek için mi kullanıyoruz? Ben onu anlayamadım.
Arkadaşlar bu arada video yirmi üç dakika olmuş. Bence fazla yani. S C P kadar fazla olmasa da bence yeter yani. Zaten part birde part iki, part üç falan da gelecek ve başka oyunlar da gelecek. Ya Ahmet de tabii devam edecek. Taner de eğer gelebilirse gel, gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.